Ali, geleceğini biliyordum evladım. Ne zaman çağırsam geldi. Nasılsın?
İyiyim anacığım. Sen çok yorma kendini. Üzülme artık. Senin üzülmene dayanamıyorum.
Çok özlemiştim. Saçlarını ağartmışsın. Çok yoruluyorsun. Artık yorma kendini. Bırak biraz da başkaları koştursun.
Az kaldı anneciğim.
Sen herkesten çok mutlu ve huzurlu olmayı hak ettin evladım. Elif kızım da seni çok özledi. Bir yuva kur. Ölmeden mürüvvetini görmek isterim. Hele bir de torun görsen. Daha ne isterim?
Anacığım, sana çektirdiğim sıkıntılardan dolayı bana hakkını helal et.
Hasretinden başka sıkıntı yaşatmadın bana oğlum. Sen hayırlı bir evlatsın. Hakkım sana helal olsun. Hadi. Ağlatma beni şimdi. Hadi hadi. Kalk git, Elif'i daha fazla bekletme. Hadi oğlum.
Ömer Bey. Nasılsınız efendim? Nazife Hanım iyi mi?
Sağ ol evladım. Çok şükür durumu iyi.
Abdülhey Bey bir ihtiyacınız var mı diye yolladı beni.
Eksik olmasın.
Efendim ben rahatsızlık vermeyeyim. Nazife Hanım'a geçmiş olsun dileklerimi iletirseniz çok sevinirim.
Sağ ol evladım.
Geçmiş olsuna gelmediğine göre ne yapmayı düşünüyorsun?
Benimle geliyorsun.
Buradan nasıl çıkacağını sanıyorsun?
Daha öğreneceğin çok şey var. Görürsün.
Şuradan bir kalkayım. Benim de sana öğreteceklerim var.
Kıpırdama.
Pusat yolumdan çekil.
Sana izin veremem.
Ne o, sıkacak mısın?
Ona sıkarsan ben de sana sıkarım.
Aynura'ya teslim et. Efendim neden buradasınız?
Seni merak ettim Akif. Geçmiş olsun demeye geldim.
Cahit'ten haberiniz var mı?
Cahit?
Az önce buradaydı.
Ne istiyordu?
Beni almaya gelmişti. Sağ olsun Pusat yetişti.
Şimdi nerede?
Pusat'ı Aynura'ya teslim etmesini söyledim.
Söyle onlara Timur'a teslim etsinler. Neyse, seni iyi gördüğüme sevindim. Bir an önce ayağa kalk da size bunu yapanların cezasını verelim.
Cahit'ten öğreneceklerimizin çok faydası olacaktır.
Akif, seni aradığımda telefonunu Pusat açtı.
En güvenebileceğim kişi Pusat'tı. Ama aramalara cevap vereceğini düşünmemiştim.
Sorun yok. Doğru olanı yapmışsın. Ama yine de sen Pusat'ı bir yokla. Sesimi fark etmiş olabilir.
Sen benim abimsin. Ne yaptığını, neden yaptığını sormuyorum. Raconu sizlerden öğrendim. Bana hayal kırıklığı yaşattırma.
Hayallerini erteleme. Tatil heyecanı tatilbudur.com'la başlasın. Erken rezervasyonda %50'ye varan indirim tatilbudur.com'da. Üstelik erken rezervasyon iptal sigortasıyla son 3 güne kadar kesintisiz iptal garantisi. Herkes için tatil budur. Tatilbudur.com.